Sayın Davutoğlu şu ana kadar Irak peşmergelerinin Türkiye sınırı üzerinden Kobani'ye geçişinin olmadığını ama bunun olmayacağı anlamına gelmeyeceğini söyledi.
Yapmasınlar bence. Evet. Yani çünkü orada belli ki kapsamlı bir cinayet gerçekleşecek. O gelenlerin tamamını öldürürler. Yani bak o 150 kişiden bir tane bırakmazlar. Zaten onların gelişini bekliyorlar. Ya tamamen ablukaya alınmış bir yerde olay bitmiş demektir. Yani bir katliam için hazırlık yapmış, bekliyorlar. Bütün araziyi almış, Kobani'nin çevresini tamamını almış. Muhasaraya alınmış bir yer. Yani orada belki birkaç saatin içerisinde hepsini imha edecekler anlaşılıyor. Böyle bir fitnenin içerisine 150 kişi gönderilir mi? Gönderdiğinde o 150'si de gidecek demektir. Ve silahlarına da el korlar. Türkiye böyle bir şeye girmez. Yani sureti katiye de olmaz. Kardeşim, yani aklı mantığı olan bir insan düşünelim. Amerika için diyorum. Tamamen ablukaya alınmış bir yer. Yani daire çember şeklinde alınmış. Yani katliam an meselesi. Çok küçük bir yerde PKK'lar direniyorlar. Bunların içerisinde sen 150 kişi daha gönderirsen bu nedir? Birkaç saatin içinde tamamen imha ederler. Böyle bir şey girmesin Türkiye. Yani sorumlu Türkiye'ye ait olur o zaman. Yani en fazla birkaç saat sürer söyleyeyim. Yani onların silaha ihtiyacı var IŞİD'in. Modern silahlar geleceğini duydukları için ses çıkartmıyorlar. Muhasarada bekliyorlar şu an. Yoksa tamamını kazırlardı. Bir de Amerika bu konuda hassasiyet gösterdiği için Amerika'yı aşağılamak istiyor IŞİD. Yani rezil etmek istiyor Amerika'yı. Onun için o ablukayı kaldırmayıp ablukayı neticelendirmiyor. Amerika müthiş aşağılanır böyle bir şeyde. Ve Türkiye'yi de bu cinayete şerik etmek istiyor. Türkiye bu belanın içine girmesin. Yani 150 kişi geldiğinde onlar açar kapıları, IŞİD geçin diyecekler. Geçtikten sonra kapıları kapatacaklar. Daire şeklinde çember alınmış vaziyette PKK. Daireyi orta noktada bitirirler. Ya ben söyleyeyim, en fazla bir saat sürer. En fazlası. Kısa sürede bitirirler. Yani tamamen imha ederler. Yani. Böyle bir şeye yanaşmasınlar.